Tamam. Tamam. Yok.
Aslında hazırlıkta başladı Cambridge maceram. Hazırlıkta Londra'ya gezmeye gitmiştik. Orada Cambridge'e de uğradık. Ve orada kampüsü gezdiğimizde bana çok, yani çok hoşuma gitti kampüs ve dedim ki ben ileride burada okuyacağım. Çok beğendim. Ondan sonra lise hayatım boyunca işte bir yandan Türkiye için, bir yandan orası için çok çalıştım. Ben küçükken mesleğin ileride ne olmak istiyorsun diye sorduklarında adım Işın olduğu için işte ben ileride ışınlanmayı bulacağım, bilim insanı olacağım diyordum. Sonra işte ortaokulda, lisede fizik derslerine, fen derslerine bir ilgim olduğunu fark ettikten sonra ileride de bununla ilgili bir şey yapmak istediğimi fark ettim. O yüzden mühendislik okumaya karar verdim. ODTÜ'nün düzenlediği bir mühendislik yarışması vardı liseler arası. Onun ilk defa yapıldığı yıl katıldık grup olarak ve birinci olduk liseler arasında. Bu çok eğlenceli bir süreçti benim için. O yüzden gerçekten mühendislik okumaya bir adım daha yaklaştığımı hissettim orada. Ondan sonra NASA'nın yarışmaları vardı. İşte bir tane uzayla ilgili bir yarışmada bir uygulama tasarladık hep birlikte yine grupça. Orada da bölge üçüncüsü seçildiğimizde çok sevinmiştik. Onun dışında başka da çok fazla yarışmaya katıldım. Yine Cambridge'in bir bilim projesi vardı. Orada da altın sertifika aldık grupça. Biz kabul aldık, o yüzden yani gidebilirsiniz. Yok, hayır. Sınavlarda aslında bir derecelendirme yapılmıyor. Ama hazırlıkta girdiğimiz bir IGCSE sınavı var. Bu A-Level'ların bir önceki basamağı. Orada bir sınavda dünya birincisi olduğumu öğrendim. Yine Cambridge'den sertifika aldım. O da benim için çok gurur verici bir andı. Ondan sonra işte mülakata çağırdılar. Mülakatlardan önce yine bir online sınav düzenlediler. Yani bir sürü sınav aşamasından geçtim aslında. Bu online sınavda da yine size Zoom üzerinden 10 tane soru soruyorlar ama gerçekten uğraştırıcı ve hani çözümü çok net olmayan sorular. Daha çok nasıl çözdüğünüze baktıkları sorular. Bunun ardından işte mülakatlara katıldım Cambridge'li profesörlerle iki tane. Birincisinde yine böyle daha Birincisinde yine böyle daha düşünmeye yönelik, net bir cevabı olmayan, sadece nasıl düşündüğünüzü anlatacağınız bir sınavdı, mülakattı. Böyle göze yok, sınav yapan insanla böyle konuşarak çözdüğünüz bir soruydu. İkincisinde de yine sorular üzerinden tartıştığımız bir mülakat oldu. Yine biraz gericiydi benim için ama sonucu çok güzel oldu. O kabul aldığın mailini gördüğüm anda hani yaşadığım duyguyu tarif edemem.
İlk başta hiç aklıma gelmedi.
Maili ararsınız buradan.
Tamam.
Ödülü var Cambridge'de ve sen
Cambridge'de 92 Nobel ödülü var ve benim kabul aldığım kolejde bu 92'nin yarısını alan kolej, yani en çok Nobel kazandıran kolej. Yani Türkiye için bir Nobel kazandırmak, bilimsel anlamda bir çalışma yapmak, insanlığa bir şeyler katabilmek ve Türkiye adına bir gurur yaşatabilmek elbette en büyük hayalim. İnşallah o günleri göreceğiz.
Twitter işte projenizi gönderiyor. Proje raporu.